Hangi aile... ...hastaneden yeni çıkmış kızına... ...geçmiş olsun dileyip seyahate çıkar... ...aklım almıyor. Çok şey gördüm geçirdim ama böylesini ne duydum... ...ne gördüm. Pes! Didem'in burada kalması iyi oldu. Sahip çıkıyoruz işte kıza. Bize de bu yakışmaz mı zaten? Anacığım biliyorsun kız çok ağır şeyler yaşadı. Kendime onun yerine koyunca... ...çok üzülüyorum. Gerçekten bütün hayalleri tuzla buz oldu. Büyük travma. En azından işe geri mi alsak? Hazır yerine de yeni birini bulmamışken. Ben bu kızı Murat'ın yakınında, yöresinde görmek istemiyorum daha o kadar. Bunalım geçiriyormuş gibi bir hali de yok maşallah. Sakinleştirici alıyor sonuçta Azime Hanım. Günaydınlar. Ay ne güzel toplanmışsınız böyle ya. Ciciş ciciş. Hı -hı. O zaman Afrikası burada gelen gibi boşluk olsa zaman haberler tamam mı? Işte. Oo, kimleri görüyorum. Bu saatte işe gelmiş, üstüne bir de çalışılıyor. Kolay gelsin. <gülüyor> <gülüyor> ee, bu iki günde abimizin yokluğunu aratmayalım dedik. Nasıl oldun bakalım? Şaşkınım ne demek oğlum ya? Yani ben buradayken çok fazla şey değişmiş. Ee, hayat bu. Bıraktığın gibi durmuyor değil mi? Evet. Bugün bunu öğrendim. Bari sen de bir tortular. Anlat bakalım. Rehber olalım, yol gösterelim. Gerekirse kafa açalım. <laughs> tamam. O zaman soruyorum. Bir kadın durup durur niye değişir? Hangi kadın? Yani özel önemli değil öyle genel olarak kadınlar. Peki nasıl bir değişimden bahsediyoruz? 180 derece işte ya ilk akla gelen. O zaman konuyu şöyle ya Bir kadınlar değişir çünkü değişken yaratıklardır. Hani bakma öyle poligamik eğilimlerimizin olduğuna. Biz erkekler basit tipleriz. Kadınlar ise karmaşık. Ya biliyoruz zaten. Ama eğer bir ilişki sırasında kadın neden değişir diye soruyorsan o başka. Bir kadın senin arasında mesafe koymaya başladıysa bil ki abicim tehlike çanları çalıyor demektir. Yani vardır takıldığı veyahut da bozulduğu bir şey. Belki de başka biri falan. Peki ne yapmak lazım? Ona reddedemeyeceği bir teklifle gideceksin. Baktın ona da hayır diyorsa sıkıntı büyük. Siz mi babaanneciğim? Sizden bir şey isteyebilir miyim? Eğer yapabileceksem tabii kızım. Sırtıma güneş kremi sürer misiniz? Ama böyle yedirin. Bol bol sürün. İyi. Masajla. Peki madem. Korkma korkma sürsün bol bol Sür. Nişatçım. Annen itiraz ediyor ama bu kızın hali hal değil. Yazık tutunacak hiçbir şey kalmadı. Baksana ne yaptığını bilemez halde. Ama Murat'ı da düşünmek zorundayız Derya. Annemin hakkı var. Aynı ortamda bulunmaları iyi olmayabilir. Murat son derece profesyoneldir. Etkileneceğini sanmıyorum. E o da doğru tabii. Aynen. Biraz daha aşağıya. Ayrıca Didem bir an önce kendine bir meşgale bulamazsa... ...evinize de hayatımıza da yerleşecek söyleyeyim. Yapma ya. Öyle mi diyorsun? Oo. Ben bu konuyu biraz düşüneyim o zaman.